Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz, yüzümüzü göstermiyoruz ama e, şöyle canlı bir video çekeceğiz. Şurada arkadaş kim atmış? Berat Kral reddet. Bizim takipçimiz değil. Evet arkadaşlar, ilk Brawl Pass'ten başlıyorum. on elmas, tamam. Burada eksi Aa, eksi elmas şu hesapta. İki tane mükemmel hesabımız var. Birinde mega kutu yok ama e, o da yetiyor bize. E, iki yüz elli jeton katlayıcı almıştım ödül olarak ama çekmedi. Bunu da çek, e, aldık. Şimdi altınımızı alalım. Güzel. Sen de gel. Hop.
Tamam.
Arkadaşlar Rico'ya da verelim. Rico'yu oynuyorum ben çünkü. Şimdi büyük kutu gelsin. Ah be. iki yüz jeton katlayıcı da çıktı. Ve Daryl ve mega kutu Daryl'ımız. Aa, bu hesabımıza da aldık.
Ha buna da aldık.
Ve bunda Daryl ve mega kutu Daryl.
Aynı şey, durun bakayım. Dur. Aha.
Tamam, ikisinde de geç. Şimdi burada rozetimizi alalım bir. Tamam, ay, ha, benim yan hesabımda. Bu da yan hesabım. Buna da alalım. Güzel bir rozet.
Arkadaşlar abim yeni hesabını kaybetti. Ben, benden oynuyor.
Yan hesabımı.
İşte. Evet.
Bismillah, gösterme kameraya, gösterme.
Bakmayın.
beş yazdı. Nasıl? Aa. Ee, arkadaşlar bu kutu açım, açılımı da böyleydi. Bir telefon hesabımız daha var. Şöyle göstereyim.
Dur bunu ben de çekeceğim.
Bu hesabı hayır sen, ben, ben çekmeyeceğim ki. Bu hesapta Ahmet'in kanalında yayında olacak. Ahmet'in kanalına gidip ona da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Şöyle.